Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte test oynayacağım. Bugün yanımda kimse yok. Tek başıma oynayacağım. Çok oyalanmadan videomuza geçelim. Diyelim. Her şey yeni ahtapot. Kaçıncı bölümde kalmıştık hiç hatırlamıyorum. Vallahi 5'e daldım ben arkadaşlar. Söyleyeyim. Ha, burada balıklar var değişik. Aa, oha. Bunlar ne? Şu küçük şeyleri mi yiyeceğiz? Nerede? Aa, acıtıyormuş o fırlattıkları şeylerden. Oh. He, mantığı anladım arkadaşlar. Şu dalgıçlar bize bir şeyler fırlatıyor. Onlardan kaçıyoruz ve balıkları yiyoruz. Ama tüm balıkları değil, küçük balıklar var galiba. Onları yiyoruz. Go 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 go. Aha. Daha bücürüz. Gelmesene. Balığa vur. Oh, oh, oh. Beni vuramazsınız. Go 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 go. Hadi arkadaşlar. Başarabiliriz. Ah. Ye Morino bundan grouper'ımız. Ah. Yine vurdular kafama kafama. Oha, taramalı. Oh, hayvan oldu hayvanlar. Yavaş biraz yavaş. Ah. Hızlı basamıyorum ah. Hıza bastım bir şey olmuyor. Şu büyük balıkları yiyelim arkadaşlar artık yani. Bu kadar büyüdük. Daha büyük ama. Ya büyük balıkları yiyoruz. Mu? Emin değilim. Hepsi aynı zaten balıklar. Bir boyutları farklı o kadar. Galiba büyükleri yiyoruz arkadaşlar. Aa! Ne olduğunu gördünüz mü arkadaşlar? Dalgıçlar birbirlerini de vurabiliyor. Vurdu mu da yok ediyor adamı, öldürüyor şerefsizler. İsyan. Dalgıçları yemek istiyorum. Ben büyük bir ahtapotum. Büyüyünce ahtapot olacağım. Çünkü ahtapotum zaten amayım. Ah. Bra. Neyse şunları da yiyelim. Oh, balıkçı Hasan. Balıktan gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Yok lan, öyle değil o. Hikayeyi bozdum. Kırmızı balıktı o değil mi? Balıkçı Hasan avlıyordu onu. Neyse ki bu kadar mal değilim. Oh, fake motherfucker. Fake fake fake. Oha, adamı aşağı götürdüm. Ya sizi de yiyeceğim bir gün. Bekleyin sadece. Dur.
Aha. Çığlık atıyorlar. Kıyamam. Niye? Ya siz kime ateş ediyorsunuz ya? Kendini bilmezler. Hadi ateş et bana. Ateş et. Et. Kaçıyor musun? Neredesiniz? Aha buraya kaçmış var ya hepsi. Bak bak hala ateş ediyorlar. Hadi edin lan. Yiyorsa yiyorsa. Balıkların koruyucusuyum ben. Hop hop bana vurun önce. Mis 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 mis. Ah. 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 Aha burada. Gelsene. Ha. Aa, çok çok az kaldı. Bir daha alış daha yersek bitecek. Ha, bitmedi. Aa, bitti. Tamam arkadaşlar, bir tur yeter mi? Yetmez. Hadi bir tur daha oynayalım. Bu ne? Sadece aslan balıklarını yiyeceğiz. Aa, canıma vuruyorlar. Küçük aslan balıklarını yiyeceğiz. Ya arkadaşlar ya bu etabı oynamasak mı? Aynen ya. Spoiler vermiş oldum arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve